Kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere yarın hafta sonu olduğu için pazar günü e, kahvaltıda hazırlayabileceğiniz e, şahane bir el açması börek tarifim olacak. Hiç oklava kullanmayacağız bu böreğimizi açarken. Böyle içerisi tel tel ayrılan mis gibi e, bir börek hazırlayacağız. Yapımı zor değil, inanın zor değil. E, şimdi hep beraber yapım aşamalarını birlikte görelim. İlk önce şimdi bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Bir paket kuru mayamız var. Yani bir yemek kaşığına denk geliyor arkadaşlar. Üzerine iki buçuk su bardağı ılık su ekliyorum. Suyumuz çok kaynar olmasın mümkünse. Çok soğuk da olmasın ama böyle ılıktan biraz daha soğuğa doğru bir su olsun. Şöyle mayamız eriyene kadar güzelce karıştıralım. İç malzemesinde zaten hamur malzemesi oldukça az. Şimdi iki adet yumurtamız var, ekliyoruz. Bir dolu tatlı kaşığı da tuz ekledikten sonra yine tekrar güzelce çırpalım ve hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Evet, orta sertlikte bir hamur olması gerekiyor arkadaşlar. Çok poğaça hamuru gibi yumuşak değil. Ee, çok sert bir hamur da olmayacak ama e, yine yumuşaktan serte doğru bir hamur olacak. Zaten kullanmış olduğum un ölçüsünü e, hamurumu yoğurduktan sonra ne kadar kullandığımı sizlere söyleyeceğim. Evet, hamurumu yine her zamanki gibi tezgaha alıyorum ve bolca unlayarak hamurumu kıvamlı bir hamur olana kadar yoğuruyorum. Evet arkadaşlar, hamurum oldukça kıvam aldı. Şu ana kadar yedi buçuk su bardağı un kullandım. Normal klasik su bardaklarından. Ama bu aşama önemli. Hamurumuzu şöyle güzelce yoğurmamız gerekiyor. Yoğurduktan sonra bezelere ayırıyoruz arkadaşlar. İster sekiz beze yapabilirsiniz. sekiz veya altı beze yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, hani çok şey değil. Ee, o arada olması gerekiyor beze sayınız. Evet, ben sekiz tane yaptım. Ee, şimdi hamurlarım orada dururken şöyle yüz yirmi beş gram tereyağı, üzerine bir çay bardağı da sıvı yağ ekledim. Ve onları eritiyorum. Kaynatmayacağım arkadaşlar. Sadece eriyecekler. Şimdi hamurlarımı da böyle bir pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Gördüğünüz gibi. Bütün hamurlarımı bu şekilde açıyorum. Yağımı da erittim. Ee, hamurlarımın arasına yağ sürüyorum.
Bütün hamurlarımızı üst üste koyuyoruz, aralarını yağlayarak. Ee, şimdi burada bir püf nokta söyleyeceğim sizlere arkadaşlar. Hamurumuz mayalı olduğu için ben daha önce de kanalımda çok fazla börek tarifi var. El açması börek tarifim çok fazla var oldukça. Ee, börekler bölümüne bakabilirsiniz yine de arkadaşlar. Şimdi e, daha önce buna benzer börek de yapmıştım yine ama o böreklerde maya olmadığı için e, uzun süre bekletiyorsunuz. Ama bunun içerisinde maya olduğu için arkadaşlar bu hamurumuzu çok fazla uzun süre bekletmeyin. Bu çok önemli bir püf nokta bu börek için. E, çok uzun süre bekletirseniz eğer mayası çok kabarır. Kabardıktan sonra da açma işleminiz oldukça zor olur. on dakika bekletmeniz yeterli. Şimdi yağlıyoruz. on dakika bekleteceğiz. on dakikanın sonunda açma işlemine başlayacağız. Evet, zaten on dakikanın sonunda arkadaşlar şöyle tezgahımızda yağlayalım. Elimizle açalım. Normalde bunu biraz ben havalandırarak açıyorum ama bu video çekmek çok zor. <laughs> Gerçekten çok zor. Video çekerek bu, bu tür açılan büyük hamurları e, videoda göstermek çok zor. O zaman böyle daha geniş açıdan çekmek lazım. E, onu da yapamıyorum arkadaşlar. Hani bu şekilde e, elimden geldiği kadar göstermeye çalışıyorum. Ama inanın e, hamur açmaya bayılıyorum ve bu, bu şekilde hamuru havalandırarak açmaya bayılıyorum. Yani dev bir tezgahın üstünde hiç yırtılmadan bu hamuru açabilecek kadar e, açabilirim. Çok seviyorum çünkü hamur açmayı. Ama bu hamuru zaten hani çok çok ince açmayacağız mayalı hamur olduğu için. Ama e, böyle bir börek yapayım ben gerçekten mayasız bir hamurdan bir börek yapayım. Hatta e, onun çok daha geniş açıdan çekmek istiyorum. Şöyle biraz hamurumuzu açalım. Çünkü başka bir tezgahta açıp hamurlarımızı bunun üzerine koymayacağız arkadaşlar. Burayı da çok güzel anlatayım sizlere. İlk hamurumuzu açtık. Tezgahımızın büyüklüğüne göre oldukça büyük açtım ama hamurum şu anda bayağı bir büyük. Hamurumu açtıktan sonra ikinci hamurumu da yine aynı e, açmış olduğum hamurumun üzerine açıyorum arkadaşlar. Başka bir yerde açmıyoruz. Şimdi hamurumuz mayalı olduğu için arkadaşlar hamurunuzu çok bekletirseniz elinizin içerisinde dağılır ve çok fazla yırtılma olabilir. Ama e, o yüzden çok fazla hamurunuzu bekletmeyin. Bu şekilde de çok rahat açılabiliyor gördüğünüz gibi. Şimdi üçüncü hamurumuzu da yine aynı diğer e, hamurda yaptığımız işlem gibi arkadaşlar.
Hamurumuzun üzerine kapatıyoruz. Yani bütün hamurlarımızı bu şekilde arkadaşlar üst üste açıyoruz. E, her açmış olduğumuz hamurumuzu da mutlaka yağlıyoruz. Yani bir e, kaşık yardımıyla yağımızdan, eritmiş olduğumuz yağımızdan bu e, hamurumuzun aç, açtıktan sonra diğer hamura geçmeden hamurumuzun üzerine yağlayarak yağ döküyoruz. Evet, yağı da görüyorsunuz arkadaşlar, yağlamışım onu. Evet, şimdi karşıya geçiyorum. Evet, şöyle elinizi yırtmadan çok hafif dokunarak altına koyun ve hamurunuzun bir ucundan tutup salladığınız zaman zaten otomatikmen kendisi açılıyor. Evet arkadaşlar, bütün hamurlarımızı bu şekilde üst üste açtıktan sonra hamurumu böyle tam ortaya gelecek şekilde değil katlıyorum. Bu katını da yağlıyorum. İsterseniz şu uçta kalan e, sert kısımları bıçakla alabilirsiniz. Yani hamuru açmış olduğumuz hamurumuzu arkadaşlar üç kat yapmış oluyoruz. Yani bir kat diyoruz, diğer katı da onun üzerine döküyoruz. Şimdi yine bolca yağ süreceğiz bu katına da. Şimdi burada bir katlama işlemi daha gerçekleştireceğiz. Rulo yapacağız. Bu şekilde bir o tarafından rulo yapacağız, bir de bu tarafından arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böreğimiz bu şekilde. Uzunca rulo yaptıktan sonra, hamurumuzu büktükten sonra arkadaşlar, şimdi şöyle yine bükelim. Çok fazla sıkıştırmayalım ama çünkü mayalı olduğu için biraz kabaracak. Evet. Böyle küçük görünüyor ama oldukça bereketli ve bayağı bir fazla börek çıkıyor arkadaşlar içerisinden. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime yerleştiriyorum. Yine üzerine birazcık yağ dökeceğim.
Kalan yağı dökeceğim. Şöyle elimle güzelce bastıracağım. Şimdi arkadaşlar bunun bir pişirme tekniği var. Onu da söyleyeceğim size. Ee, dışarıda tepsi mayası vermiyorum arkadaşlar. Direkt e, yüz dereceli fırına koyuyorum. yirmi dakika yüz dereceli fırında bekletiyorum. yirmi dakikanın sonunda yüz yetmiş beş derecede nar gibi kızarana kadar böreğimi pişiriyorum. Pişirdikten sonra çok iyi sıkılmış, ıslatılmış ve çok iyi sıkılmış bir mutfak bezim var. Ee, dediğim gibi ama böyle sulu sulu olmayacak. Çok ıslatın ve çok iyi sıkın bezinizi. Çok hafif nemli olsun. Böreğimin üzerine koydum. on dakika o şekilde beklettikten sonra böreğim hazır. Çok bereketli bir börek arkadaşlar. Ee, ben sade yaptım. İçli de yapabilirsiniz bu böreği. Ama e, bunun sadesi çok çok lezzetli. Üzerine bolca pudra şekeri serpebilirsiniz veya sade tüketebilirsiniz. Bu böreği Instagram'da Bera Tatlı Dünyası kanalımda yine arkadaşlar bir tane takipçim, çok sevdiğim bir takipçim e, bana gönderdi. Emine Hanım bu bizim e, tarifimizdir. Bu, bu böreği yapın mutlaka diye. Gerçekten ben de denedim. Gerçekten çok güzel. Hani buna benzer dediğim gibi börek tariflerim vardı ama e, bu gerçekten çok güzel bir börek. Mutlaka deneyin. Gördüğünüz gibi içerisi yaprak yaprak tel tel ayrılıyor. Şahane bir börek oluyor. Evet arkadaşlar, akşam bu akşamdan yapabilirsiniz böreğinizi. Yarın sabah pişirebilirsiniz. Hatta yapıp buzluğa atabilirsiniz. Buzluktan çıkar, istediğiniz zaman çıkartıp pişirebilirsiniz. Karar sizin. E, tarif benden, yapmak sizden arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin diyorum. Eminim çok güzel börekler yapacaksınız. Yaptıklarınızın bana resimlerini de gönderin Instagram D M'den. E, hikaye bölümümde yer veriyorum. Evet arkadaşlar, bundan sonra sesimi ben konuşmuyorum, böreğimin sesi çıksın artık.